Selamlar YouTube. Merhaba, merhaba YouTube. Artı 12K City dönüyoruz. Şu artı 12'lerde takıldık ya. Bir türlü çıkamadık. Neymiş bunun rotası? Kelle mobları es geçiyor. Direkt boss'a gidiyor. İyiymiş dayı. Koru bizi Çiko demiş. Oğlum ben size ne yapayım? Ne diyorsun oğlum? Adam diyor ki
5, 4, 3, 2, 1.
skip atacağız diyor. İnvisin var mı diyor. Ben de var dedim. Arkadaşlar benim karakterim.
And now you learn the true lesson of the void.
Aa, Şambali gelmiş partiye. Lan Şambali sıfatına sokayım senin. Helal olsun onlara, abone bit para her şeyi atıyorum. At oğlum, bana ne amına koyayım. Arkadaşım para senin paran, istersen götür çöpe at yani, bana ne. O benim sorunum değil. Şu sesi açalım.
Dot.
Adam öldü amına koyayım. Vallahi arkadaşlar popüler kültür insanları sömürüyor.
Dot.
Zamanınıza değer verin sevgili izleyenler.
Your survival wasn't necessary.
Ben neye öldüm amına koyayım? Zamanınıza değer verin arkadaşlar. Sanırım tank agroyu tutamıyor arkadaşlar. Tankta problem var, agro sekiyor, agroyu tutamıyor. Bu popüler kültür muhabbetini şarkıra demiyorsun değil mi Çiko? Vallahi her şeye diyorum kardeşim. Türkiye'nin Türklükle bir alakası kalmamış. Amerika olmuş ya Türkiye. Her konuda Amerika'ya benzedik arkadaşlar.
Dragonflight'ta ne güzeldi. Brewmaster manyak gibi vuruyordu. Doğrudur vallahi agacım.
Orb. Dot. Orb. Dot. Orb.
Aleykümselam.
Orb.
Kek ne oldu? Kaçırdım. Kek oldu. Helva gibi oldu ama kek.
Dot.
Helva yapsana. Helva yapsana. Monka el atmadı ölecek diyorsun. Harbiden lan Monka ben şu kadar hiç el atmadım. İlk boss'ta tankı tek yemesine 500 lira girim. Tek yemez lan.
Orb.
Kafanı sikeyim senin.
3, 2, 1.
Önümde duruyor ya. Önümde domalıyor ya.
AOE.
Eşek herif.
Move.
Önce Çiki olur diyen kaybetti bu arada. Adam önüme domalıyor ya. Kaldırdılar.
Orb. 3, 2, 1. AOE. Move.
Oğlum tankın canı gitmiyor lan. Tankın ölümünü bekleyen adam daha çok bekler.
Orb. 3, 2, 1. AOE.
Oğlum Monk'un canı bile gitmedi lan adam gibi.
Move.
Ama DPS çıkaramıyor ya adamlar. Şambali'yi de öbür adamlar çerçöp.
Orb.
Şuraya bak amına koyayım. 1 milyon DPS atamıyorlar.
3, 2, 1. AOE.
Bu boost değil hocam.
Move.
Rio kasmak için girdik. Valla rezil ettiler ya.
Orb.
Amına koyayım 1, 2.
3, 2, 1. AOE. Move.
Kardeş bugün ölecek mi bu? Tank ölmedi de DPS'ler çok zayıf beyler. DPS'ler ağır zayıf. Oynamayı bilmiyorlar. Ağır zayıf ağır. DPS'ler hiç damage vuramıyor.
Feet.
Sundum mu? Sundum sundum finali.
Dance. Dot.
Turnuvaları çok kötüydü ya WoW'un. WoW turnuvasını ben hiç beğenmedim. Bu kadar büyük bir oyunun turnuvası bu kadar kötü olamaz abi.
Dodge.
Bilmiyorum, bana çok saçma geldi.
Dot.
La Çiko sen neyin oğlum WoW oynamak Rihino Bey. La Rihino sen WoW diye oynarım çakal. Sen bizi tanımıyorsun ha. Çiko baban WoW'un sefiri oldu sefiri. Öyle dura dura değil ha Rihino'cum. Vura vura kıra kıra.
Dodge. Dot.
Çiko ne zaman 15-20 yapıyoruz? Valla kardeşim biz bu gidişle bir sikimi yapamayız. Chatten iki tane adam gelse şurada yolumuza bakarız. Bak Şambali ne güzel DPS atıyor. Öteki elemanlarda DPS yok. Çıkmıyor abi.
Dot.
WoW TR bize biat ediyor diyen var.
Dodge. Dot.
Maalesef ki o konuda haklısın. Ya ben de Holy Piri ile oynuyordum. Lan amına koyayım artı 12'leri falan ben hiç zorlanmadan yaptım Holy Piri ile. Adamlar keyleri almamaya başladı metadan dolayı.
Dodge. Dot.
Bir mana doldu. Vallahi maalesef öyle. Arkadaşlar meta ayağına. La oğlum zaten ben iyi oynuyorum. Ama metacı köpekler partiye almıyor. Adamlar partiye almıyor arkadaşlar. Ne yapayım anasını satayım. Oğlum meta muta diye bir şey yoktur. Yani şunu da söyleyeyim ben yani.
Dot.
Holy Piri ile ben sadece City of Trias'ta zorlanıyorum. Onun harici bütün keylerde ben rahat rahat yapıyorum yani Holy ile beyler. Tek City'de zorlanıyorum.
Dodge.
City harici hiçbir keyde ben zorlanmıyorum.
Dot.
Elimdeydi lan. Bu tank agro kaçırıyor ya. Sorry şaman diyor. Tamam, agro kaçırıyor.
Dodge. Dot.
Vallahi beyler yani şunu söyleyeyim, meta muta olayı hikaye. Bir karakteri iyi oynamanız lazım. Ama işte oyun buna müsaade etmiyor. Oyun bırakmıyor abi.
Nasıl lan? Ay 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 ay.
Dot.
Burada atlayamadım lan az önce.
Dodge. Dot. Dodge.
Bu eleman çok vuruyor ya. Marauder midir, Kruder midir? Çok vuruyor abicim bu Queen ya.
Dot.
Bir dat atıyor amına koyayım, canımız bitiyor, şuraya bak. Adam pot bastı ölmemek için. Salak. Salak. Kafanı sikeyim. Tank ikinci kere yakalandı. Tank diyor ki Logite çalmayın çocuklar diyor. Ya yok oğlum, millet artı 15 yapıyor. Ben bu keyleri leblebi ederim de. Adam mouse'una suç buluyor beyler.
Bleed. Bleed.
Amına koyduğum, ölme bir ölme. DPS'ler aşırı ezik ya.
Bölüş kime yazar? Oyuncuya yazar. Defansif basmamış. Oyuncuya yazar abi.
AOE. AOE.
Bu gülüş ne yarar? Ne yazık çok geç geldin. Ben de senle arzular bittikten sonra geldin.
Bleed. Bleed. Bleed.
Oğlum bu adamı niye kimse kaldırmıyor? Bu adam ölmüş. Bu Keyyanalı çok oldu beyler. İyi yayınlar, eyvallah.
AOE.
Eyvallah, hoş geldin başkan.
Bleed.
Amına koyduğumun tankı susmuyor ya.
AOE.
Sürekli konuşuyor. Boz kesiyoruz.
Bleed. Bleed. Bleed.
Kardeş bugün keseceğiz inşallah bu boss'u ya.
Bleed.
I simply wish you had lasted a little longer.
Bu key gider.
Valla bu key iki tane DPS'e yazar. Şambali iyiydi. Tankta çok saçma yakalandı. Bu key yanar beyler. YouTube meta DPS arayacağım diye kötü DPS atarsınız. Böyle keyler yanar YouTube işte.